Ülkesi Nijerya'dan futbol oynamak için geldiği Konya'da bir ilçe takımında forma giyen Hammed Omoseni Abdulsalam hem takımın başarısı için ter döküyor hem de boş zamanlarında kasap dükkanında çalışıyor. 2 yıl önce Nijerya'dan Türkiye'ye futbol oynamak için gelen 25 yaşındaki Hammed Omoseni Abdulsalam, Konya'nın Kadınhanı ilçesine yerleşti. Konya Süper Amatör Lig'de mücadele eden Saiteli Kadınhanı Belediyespor ile anlaşan Nijeryalı futbolcu takımın vazgeçilmezlerinden biri haline geldi. Takım arkadaşlarının Ahmet diye seslendiği Hammed, ligin az sayıda yabancı futbolcularından biri. Ön libero mevkisinde oynayan Nijeryalı futbolcu, teknik özellikleri bakımından Beşiktaşlı Atiba Hutchinson'a benzetiliyor. Takımın başarısının yanında boş zamanlarında antrenörünün yanında çalışan Hammed, kasap dükkanını temizlemek, eti doğramak ve satışını yapmak gibi birçok konuda hocasına yardım ediyor. Hammed kazandığı parayla Nijerya'da bulunan ailesine bakıyor. Saiteli Kadınhanı Belediyespor'un başarısına katkı sağlamaya devam etmek istediğini aktaran Nijeryalı futbolcu şunları kaydetti.
Ne zamandan beri Konya'dasın?
2015.
2015'ten beri.
Evet abi.
Takımda hangi mevkide oynuyorsun?
Ben ön libero oynuyorum abi.
Peki örnek aldığın bir futbolcu var mı Türkiye'de?
Var. Atiba Hutchinson.
Atiba.
Hutchinson.
Başka var mı?
Var abi. Luka Modric var ya.
Evet.
Real Madrid.
Madrid'de.
Evet abi.
Başka?
Başka <laughs> bizim hoca.
<laughs>
Evet.
Bizim hoca tamam.
Evet.
Peki buradan başka takımlarda daha Süper Lig, Birinci Lig oynamak istiyor musun? Öyle bir hedefin var mı?
Var inşallah. Beşiktaş.
Beşiktaş.
Başka yok.
Başka yok.
İşte.
Beşiktaş'ta oynamak istiyorsun.
İnşallah. Evet.
Saiteli Kadınhanı Belediyespor Teknik Direktörü Mehmet Badem de Konya Süper Amatör Lig'de mücadele ettiklerini ve 13 puanla 5. sırada yer aldıklarını söyledi.
Ahmet takım içinde gerçekten sevilen sayılan bir oyuncu. Kendisini bayağı yer etti. Sanki bir Nijeryalı olmasına rağmen bir Kadınhanlı edası var kendisinde.
Kadınhanı Belediye Başkanı Mehmet Nuri Ödük ise Hammed'i takıma kazandırırken ilk başlarda tereddüt ettiklerine dikkat çekerek şöyle konuştu.
Geçen sene Sarayönü Belediyespor'a Bal Ligi'ndeyken geldiğinde orada kadroda bulamadığı için bize teklif ettiler. Biz ilk zamanlar arkan biraz tereddüt ettik. Yani Kadınhanı ortamında böyle bir siyahi futbolcunun acaba bize dezavantajları olur mu diye ama Hammed bize bir avantaj sağladı. Kadınhanı Belediyespor Hammed'le ekolleşti ve bütün taraftarlarımız da seviyor ve takımımızın sembolü oldu.